Evet sevgili öğrenciler, köklü ifadede katsayıyı içeri almaya bakacağız şimdi. A kök B ifadesinde A'yı içeri almak için A'yı kendisiyle çarpıp içeri alıyoruz. Hani A kare dışarı çıkarken A olarak çıkıyordu. A kare dışarı çıkarken A kare neyin karesi? A'nın diyorduk. İçeri girerken de karesini almamız gerekiyor. Katsayıyı, yani katsayımızı, baştaki katsayıyı karesine alarak içeri alıyoruz. ikiyi içeri almak için ne yapacağım? Karesini alacağız. Nasıl girecek içeri? Hemen karekökünü çiziyoruz. ikinin karesi alıyorum çarpı üç. iki kere iki dört. dört kere üç on iki oluyor diyoruz. üç kök beş ifadesini aldığımızda üçü içeri almak için yapmam gereken nedir çocuklar? üçün karesini almak, yani dokuz. dokuz ile beşi çarpıyoruz. Karekök kırk beş. ikiyi yediyi içeri alacağız. ikiyi içeri alırken ikinin karesi dört. dört ile yediyi çarpıyoruz. Karekök yirmi sekiz. yediyi içeri alacağım. yediyi içeri alırken yedinin karesi kırk dokuz. kırk dokuz ile ikiyi çarpıyoruz. Karekök doksan sekiz. dördü içeri alacağız burada. dördü içeri alırken dört ile dördün çarpımı on altı. Yani kendisiyle çarpıyorum. Karesini alıyorum. on altı ile üç karekök kırk sekiz oldu. beş kök üçü beşi içeri alacağız burada. beşi içeri alırken karesini alıyoruz. yirmi beş. yirmi beş ile üçü çarptık. yirmi beş, elli, yetmiş beş oldu sevgili öğrencilerimiz. Evet, kolay bir konuydu bu. İçeri alma, karesini almayla e, bu kuralla devam ediyordu. Şimdi köklü ifadelerde sıralamaya bakalım. Köklü ifadelerde sıralama yaparken katsayıları hep kökün içine alıyoruz. Kök içi büyük olan, kök içleri büyük olan köklü ifade daha büyük oluyor. Örnek vermiş bize iki kök altı, beş kök üç, dört kök üç ve yedi kök iki sayılarını sıralayın demiş. Küçükten büyüğe sıralayalım. ikiyi içeri aldığımızda burada nasıl olacaktır? dört olarak girecektir içeri. dört ile altının çarpımı karekök yirmi dört. beşi içeri aldığımızda yirmi beş olarak girecektir içeri. yirmi beş ile üçün çarpımı karekök yetmiş beş. dördü içeri aldığımızda dört kere dört on altı, on altı ile üçü çarptık. Karekök kırk sekiz. yediyi içeri aldık kırk dokuz. kırk dokuz ile ikiyi çarptık doksan sekiz.
Küçükten büyüğe demiştik. En küçük o zaman karekök yirmi dört küçüktür. Bakın yirmi dört kırk sekizden küçük karekök kırk sekiz. O da küçüktür karekök yetmiş beş. O da küçüktür. En büyük olan kök içi büyük olan oldu diyoruz. on iki, altı kök beş, sekiz kök üç, on kök iki köklü ifadelerini küçükten büyüğe demiş. O zaman on iki kökün içine girecek. Çünkü diğerleri kök içinde. Nasıl girecektir? on iki ne, nasıl içeri girecek? on ikinin karesi yüz kırk dört. altı kök beş, altı kere altı otuz altı. otuz altı ile beşi çarpacağız. Çarpalım, altı kere beş otuz, sıfır var. beş kere üç on beş, üç de elde on sekiz. sekizi içeri alırken altmış dört olarak alacağız. altmış dört ile üçü çarpalım. dört kere üç on iki, altı kere üç on sekiz, bir de elde var yüz doksan iki. onu içeri alırken on kere on yüz, iki ile çarptık. Karekök iki yüz yaptı. Yani elimizdeki değerler yüz kırk dört, karekök yüz kırk dört, yüz seksen, yüz doksan iki, iki yüz. Küçükten büyüğe dediği için bakın küçükten büyüğe sıralanmış zaten burada. O zaman ne diyoruz? Karekök yüz kırk dört küçüktür. Karekök yüz seksen, o da küçüktür. yüz doksan iki ve iki yüz. Yani on iki küçüktür altı kök beş. O da küçüktür sekiz kök üç. O da küçüktür on kök iki. Bu pozitiflerde böyle. Peki pozitif olmadığında ne yapacağız? Negatif olduğunda negatif işaretlerde önce pozitif gibi düşüneceğiz, sıralama yapacağız. Sonra aradaki işaretin yönünü değiştireceğiz. Eksi kök üç. Bu aynen kalacak. Kökün içinde zaten. ikiyi içeri alacağız eksi. ikiyi içeri aldığımızda dört. dört ile beşin çarpımı eksi karekök yirmi olacaktır diyoruz. Eksi aynen dışarıda. ikiyi içeri aldık dört. dört ile yediyi çarptık. Eksi karekök yirmi sekiz. Eksi karekök üç. Eğer pozitif olsaydı yirmi sekiz daha büyük olacaktı. Pozitif olsaydı. Negatif olduğundan şimdi ilk önce pozitif gibi düşünelim. Karekök üç küçüktür karekök yirmi. O da küçüktür karekök yirmi sekiz olacaktı. Pozitif olsaydı. Pozitif olsaydı. Ne diyor bize? Büyükten küçüğe doğru sıralayın diyor. O zaman negatif olduğu için eksi kök üç daha büyüktür. Eksi karekök yirmiden. O da büyüktür. Eksi karekök yirmi sekizden oldu. Bakın aradaki işareti değiştirdik. Karekök yirmi sekiz eğer pozitif olsaydı en büyük olacaktı. Şimdi en küçük oldu. E, büyükten küçüğe dediği için eksi karekök üç büyüktür. Eksi karekök yirmi, eksi karekök yirmi sekiz en küçük. Yani negatif sayılar sıfıra yaklaştıkça daha büyük olurlardı.
diyoruz. Alttaki soruya bakalım. Eksi iki kök üç. Eksi'yi yazıyorum. İçeriye ikiyi dört olarak geçirdim. Yanına üç. Eksi karekök on iki. Pardon, on iki. Karekök beş. Bu da ikiyi içeri alırsak eğer dört, dört kere beş yirmi. Biliyoruz ki negatif sayılar, negatif köklü ifadeler, negatif sayılar pozitiflerden daha küçüktür. Büyükten küçüğe dediği için büyük olan karekök yirmi, en büyük, karekök beş ondan küçük, karekök eksi kök on iki de en küçük olacaktır. Evet sevgili öğrenciler, burada bitiriyoruz. Tekrar etmeye çalışmayı, yeni nesil soru çözmeyi ihmal etmiyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmuyoruz.